Evet, e, bu kurdurduğum sobalifer hakkında soranlar oluyor. Kurdurmakta tereddüt edenler oluyor. E, kullanıcı olarak arıyorlar, sen kullanıyorsun. Ben gayet memnunum. Şu an kırk beş derecelerde. Ben bir saat oldu geleli eve. Bu kovaya biz sabah attık. Ben evden çıkarken. E, şu an e, saat yatsı ezanı okundu. Bir saattir bu şekilde duruyor. Dibinde köz var sadece. Yanmıyor yani soba. Evin içi ısındığı için petekler, sistem evin içinde çalıştığı için kazan, petek, boru her şey soğuyamıyor. Petekler sıcak duruyor. Yani uzun süre beklemede kalıyor. Bakın kırk dört buçuk derece, kırk beş dereceye yakın. Yani çok güzel bir sıcaklık var. Yani mükemmel bir kullanımı var. Yani tavsiye ederim. Ben çok memnunum. Keşke baştan beri kurdursaydım. Bu ev normal kaloriferle ısınmıyordu.